She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Hello! Herkese selamlar. Bol güneşler diliyorum arkadaşlar. Ben Deniz Casino Yağmur abla biliyorsunuz. Yine yeniden karşınızdayım. Hem de Santa's Great Gifts'le karşınızdayım. Birinci seviyeden beş bin dört yüzlük satın alımımı gerçekleştirdim. Başlıyorum bakalım. Bugün nelerle karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugün neşemiz, modumuz çok yerinde. dokuz binlik bir kasam vardı. Şöyle yarısından bir tık fazlasını basmış bulunmaktayım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Umuyorum güzel bir kazançla çıkarız ilk elden. İlk elden enerjiyi şöyle bir yakalarız. Modumuzu bir yakalarsak harika olur. Zaten havalar bulanık, yağmurlu. Anasını sattığımın yazı bir gelmedi ya. Gerçekten. Yapıştır üç x'i oradan. İşte birinci seviye olduğu zaman da böyle kötü x'lerle karşılaşma durumu çok, e, can sıkıcı oluyor. O yüzden üçüncü seviye ve dördüncü seviye Santa's Great Gift oyununda benim favorim arkadaşlar. Gençler sizler neler yapıyorsunuz bu arada anlatın ya. Bu arada aşağıya yorumlara, e, kalp bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Siz de beni seviyorsanız eğer yorumlara kalp bırakabilirsiniz. Haydi bakalım yedi spin kaldı. bin iki yüze daha beş bin dört yüz bastık ve hala bastığımızı çıkaramadık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. üç kaldı. Yapma. Verebilirsin, yapabilirsin. Yapıştır tarhana çorbalarını. Evet işte bu. Ama X vermedi. Ama X vermedi abi ya. Şaka gibi valla. Son dakika golü geliyor mu? Geliyor mu? Ah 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 gelmedi. Evet. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir değişiklik yapalım. Tutarı değiştirmemiz lazım. Bir tık düşürüyoruz şöyle. Evet. Düşürdüm. Yani alabileceğim maksimumu alacağım şimdi. Yine birinci seviyeden alıyorum. Ya aslında üçüncü ve dördüncü seviyenin X'leri evet çok çok daha iyi. Çok daha dolu dolu gelebilir. Yani tek atsa kurtarır mesela, anladın mı? Ama ben birinci seviyenin neler yapabileceğini de sizlere göstermek istiyorum. Yani birinci seviyeden de aslında Santa's Great Gifts'te küçük kasayla güzel kasalar katlayıp iyi kazançlar elde edebileceğinizi size göstermek istiyorum. Umarım oyun beni yanıltmaz bugün. Bu kadar büyük büyük konuşuyorum vereceğine çok emin olarak. İnşallah beni yanıltmaz da. Lafımı yerim. Çok güzelsin. on üç x harikasın. bir x daha yapıştırabilirdim be buraya. Vallahi hakkıydı.
Bu arada arkadaşlar ikinci kanalım e, Slot Abla bugün vizyona girdi. Oradan da ilk içeriği paylaştım. Yorumlara bıraktım Slot Abla'nın linkini. Bir bakın derim yani. Bir takip edin ya, bir şıklayın ya. Artı beş. Vallahi full e, artı beşlere oynuyor şu an. beş yüz altmış iki. Abi beş, beş bin bastık ya. Gerçi daha spinimiz çok iyi ama. Bu arada Santa's Great Gift'te biliyorsunuz, e, yorumlara bıraktığım birinci sıradaki güvendiğim yerden tam elli F S hediyem var. E, tek yapmanız gereken aşağıya yorumlara bıraktığım linkten üye olmanız arkadaşlar. Oradan üye olduğunuz takdirde otomatikman hesabınızda aktifleşiyor. Herhangi bir kodu vesaire yok. Devam. Üf, abi ya güzel semboller veriyordu, patlatmıyor ya. Çok üzüyor beni. Dinle bu şarkım sana dinle. Sensational'ı yakaladım ya hemen. Hemen böyle bir hemen şeyi bulurum yani modumu. Çok güzel denk geldin oğlum be. üç bin yedi yüz elli bastığımı aldım. sekiz yüz elli kârdayım şu anda. Bir, bir beş bin kâr yazsaydın gerçekten harika olurdu. Güzel oynardık. Devamı güzel gelirdi. Allah, telefonun şarjı bitiyor. Hemen takıyorum onu. Gözüm vallahi ekranda. Bu aralar Santa'sı hep böyle ben ortalama kasalarla oynuyorum. Hatta küçük kasalarda da çok güzel, e, kazançlar elde ettiğimin videolarını zaten profilimdeki geçmiş videolardan görebilirsiniz. Lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şimdi satın alıma devam edeceğiz. Aslında diyorum ki birazcık böyle düşürüp seviyeyi üçe dörde mi çıkarsam? Kafamda yine deli deli sorular var. Allah. Telefon çaldı. Hemen meşgule attım ve beş binden tekrar alıyorum ben ya. Alalım abi. Birinci seviyeden neler yapıyor onu tespitleyeceğiz dedik. Lafımı yemek istemiyorum artık. Devam bakalım. Sağlam bir kazanca ulaştıktan sonra belki dördüncü seviyeye çekebilirim ama. Çünkü artık zaten birinci seviyeden bir kazanç sağlamış olacağız o zaman. Yapıştır gelsin güzel bir şeyler.
Uuu, çok güzel. Çok güzel bir X daha gel. Bir X daha gönder. Çorba kasesi ya da yeşil. Harikasın. Şimdi çorba kasesi. Gelmedi be. Gelmedi be. Ama bastığımın yarısını tek de aldım. Daha da devamının geleceğine inanıyorum ben. Mavi. Tüh. Yine beş bin alıp çıkacakmışız gibi böyle bir vibe var içimde. Lan Nikolas. Götüne mi soktun X'leri, versene oğlum. yedi X geldi, seksen beş. Bak şu ortadaki şekeri verirdin. Onu verdikten sonra biraz daha çorba kasesi indirirdin. Ama sen yok yani. İnat ettin, yağmur gelsin benim donumu indirsin diyorsun değil mi? İlla. Artı beş. Harika. Bak bu iyi oldu işte. Aferin lan. Mavi. Harika. Şimdi çorba kasesi. Şimdi çorba kasesi ve X. Allah Allah. Abi buraya X atman lazım. Buraya acil X atman lazım buraya. Böyle geçersin Allah senin belanı versin ya. Yuh ya. O kadar sembolü ard arda verip de nasıl X vermemekte bu kadar inat edebiliyorsun lan yavşak. Yavşak. Umarım kulaklıkla izlemiyorsunuzdur beni şu an. Pembe. Şimdi kırmızı. Gıdım gıdım veriyorsun ya. Gıdım gıdım veriyorsun ya. Yani bir sekiz yüz kar, bir beş yüz kar. Bastığımızı almak için mi oynuyoruz reis? Ne yapıyorsun Nikolas ya? Sakalını yolduracaksın bana vallahi cımbızla tek tek acı çektire çektire. Üf. Ben bazen erkek arkadaşımı yatırıyorum abi dizime. Alıyorum böyle kaşından falan çıkan yerleri, yanağından falan böyle çıkıyor bazen. Ağlıyor abi. Erkekler ne kadar hassas böyle ya. Sensational. Wow, bastığımızı aldık. İşte birinci seviyede bu çok iyi oluyor gerçekten. Birinci seviyede altı scatter'la oyuna başlattığı zaman direkt bastığınızın tamamını ödüyor arkadaşlar. İkinci, üçüncü ve dördüncü seviyelerde altı scatter'la başlattığı zaman işte birin, e, mesela üçte biri, üçte ikisi falan diye gidiyor böyle. Yani dördüncü seviyeye kadar gide gide azalıyor bu. Birinci seviyede altı scatter en, e, karlısı yani, kısacası öyle söyleyeyim ben.
Güzel. on iki spin var hala. Yapabiliriz. Zaten bastığımızı alarak başladık. Hadi biraz daha boş dönme ya. Yavşak şerefsiz. Ha gayret. Gelecek. Ha gayret. Puh, Allah senin belanı versin ya. İnadın inat. Yemin ediyorum inadın inat. Yavşağın oğlu. At lan bir X buraya. Şerefsiz. Beni gerçekten stres sahibi yapıyorsun oğlum sen ya. La bu kadar olmaz be. Mavi ver. Mavi ver. X at. X at. X at. X at lan buraya. on üç liraya verdi abi X ya. Sen var ya. Lan zaten beş binini bak beş bin dört yüzünü zaten verdin başlarken. Anladın mı? Yani altı yüz lira için al yirmi spin boş döndü ya. Ay yirmi spinde altı yüz lira verdi ya. Lan oğlum sen şaka mısın ya? altı binden devam. Azdan az çoktan çok gider. Devam vallahi ya, yapacak bir şey yok. Çok büyük sinirlerim bozuldu ya ama gerçekten. Orada gel harika rakamlar gelebilirdi. Neyse lafı daha fazla uzatıp moralimi bozmak istemiyorum. Hadi devam edelim ya. Enerjim enerjim yemin ediyorum kaçtı, içime kaçtı ya. Kıracağım şimdi bir şeyleri de, kırdığım şeylere bile değmezsin sen ya. Çorba kasesi kırmızı, çorba kasesi, çorba kasesi, X, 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 X. Allah'ın belası. Ya ver hadi ya, ver hadi ya. Çok naza çektin gerçekten. Ben üstüne geldikçe sen geri çekiliyorsun be.
Ha gayret ya, ha gayret. Son dakika golü bari gelsin. Artık bir kâra geçelim. Bastığımı almaktan ben bıktım be. Kendimi tokatlayacağım burada sinirden. Son dakika golü geldi. Vallahi geliyor. Oğlum çam ağacıyla kırmızıyı da verseydin ya ya. Neyse ha gayret, bir yerlerden bir şekilde bir şeyler yapacaksın. İnanıyorum ben sana. Sonuna kadar ilerleyeceğim daha. dokuz bin oldu. dokuz bin oldu. Yani aslında baktığın zaman başladığımız noktaya geri döndük gibi bir şey oldu şu anda. Devam edip kasayı yükseltmemiz lazım. Stratejik ilerlememiz lazım. Çünkü oyun, e, stratejik ilerlemediğiniz zaman sizden alabiliyor. Mantıklı hareket etmek lazım. O zaman enerjimi toplayıp hadi devam edelim diyorum arkadaşlar ben. Birazcık yükseltiyorum. Yine böyle var ya basa basa gideceğim ya ben. Birinci seviye devam bakalım. Birinci seviyeden Santa's Great Gift ne öder? Sonuna kadar gideceğiz ve göreceğiz. Altı skater mıydı o? O altı skater mıydı? Evet be! Senin sakalına kurban oğlum. Ama bu yirmi spini boş geçersen senin var ya, bak pantolonunun içinden geçerim, haberin olsun. Alana kadar gideceğiz ya, yapacak bir şey yok. Sıkıştıracağım köşeye. Yapışacağım abi yakana. Ver kırmızıyı. Ver kırmızıyı. Bir de zaten farkındaysanız bin lira, iki bin lira falan koyuyoruz. Çok fazla bir kar koya koya ilerlemiyoruz aslında. Ama her seferinde yükselttikçe daha iyi bir sonuçla karşılaşıyoruz. Yani yükselttikçe mesela bir tık daha karını iyi koyuyor. Altı skater'la başlatıyor. İşte bastığımızı vererek başlatıyor falan filan gibi artılar var. Zaten pragmatikte en büyük artıları olan oyun net yani bu. Net. Sen o mesela Gate of Olympus'ta tekte sürekli mesela on iki x'i göreceksin de hey yavrum hey yani. Kırmızıyı ver. Evet işte oğlum bu be. Artı beş de gelebilir burada. Sen var ya. Sen ne anasının gözüsün işte var ya. Sabahtan beri çabaladığımızın sonuçlarını sonunda almaya başladık be. iki x geldi, daha dokuz spin var. Her an her şey olabilir. Ama iyi şeyler olsun. Her an yine götümüze kazığı sokma da.
iki x, bir x daha gelseydi olabilirdi aslında. altmış fena değildi bastığımız rakama göre. Vay! Sembol veririm ama X vermemekle diretirim diyorsun he? elli x'i de yedin lan yavşan oğlu. Sen var ya. Şerefsiz. yirmi beş bin dokuz yüz. Yani yirmi altı bin şu an cepte. Şimdi artık, e, bu rakamı gördüm. Öyle bir raddeye geldim ki yani istesem de bırakamayacağım bir raddeye geldim şu anda. Hatta sekiz bin mi bassam yoksa birazcık daha mı yükselsem kararsızım ama sekiz bin kâra geçirdiği için sekiz binden tabii ki de devam diyorum. Kâra geçiren rakamlardan birkaç el üst üste deneyin. Bak yine bastığı olarak başladım bu el. Yine muhteşem bir kazanç geliyor. Loading! Bekle beni oğlum. Hoppa! Oy, susadım be. Bir su içeyim vallahi dilim damağım kurudu ha. Allah be. Reis orada neden X atmadın ya? Yine bastığımızı verip başlatıp gerisini bomboş mu döndüreceksin acaba sen? Oo, kurabiyeleri yedi. Hani ver de ben yiyeyim, anladın mı artık? Yeter be. Yeter be. Bir uzatma hakkındır aslında biliyor musun be? Şimdi bir skater yapıştır buraya. Ver bir uzatma. Ver bir uzatma, çok boş geçtin. Az önceki gibi aslında tek seferde şöyle bir bin liralık sembol verse. Yapıştırsa bir on x. Vallahi güzel olur. Yoksa oluyor mu? Yoksa oluyor mu dediğim. Olmuyor abi. Ah ah ah. Yani böyle yakana yapışa yapışa alıyoruz parayı. dokuz bin. Yani bin yüz doksan iki kar. Hep böyle böyle ilerliyoruz vallahi. bin lira bin lira, iki bin lira iki bin lira. Anca karımızı böyle böyle yükselte yükselte devam ediyoruz. Sabaha kadar oynarız herhalde. İçimize sine bir kar edene kadar. O zaman gençler on binden devam. Yine birinci seviye tabii ki biliyorsunuz. Birinci seviyeden ne öder diye deniyoruz. Yuhuu!
İşte bu. altı scatter combo yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah bir de max win combo yaparsak üf diyorum. Yaşayacağız, göreceğiz abi. En azından bastığımı alarak başlamanın sevinciyle arkama yaslanıp oynayacağım bu elde. Ama oyun deli gibi açık var ya. Deli gibi açık şu anda. Yapıştırıyor yapıştırıyor veriyor. Altı scatter'ları. Yapıştır bir X daha. Yapıştır bir X daha ya. yüz elli beş gerçekten fena değildi. Bir X daha gelseydi gerçekten çok süper olacaktı. Ananı, bacını, yolunu var ya. Beni bile küfürbaz ettin. Şimdi kırmızıyı yapıştır. Yapıştır şu kırmızıyı oğlum. Ne yapıyorsun lan yavşağın oğlu? Yine iki bin karla gönderecek bizi buradan be. Lan bastığımızı ver diye mi oynuyoruz oğlum? Bak gerçekten çok sinir bozucu ya. Son dakika golü bari at şuraya. At bir scatter daha. Ver bir buz atma. Ne vardı yani verseydin. otuz bindeyiz şu anda. Aslında güzel. yirmi bin küsür kar şu anda bizim. O zaman arkadaşlar yılmayacağız. Yılmayacağız, devam diyeceğiz. Gelsin bakalım on altı bin. Artık böyle sona doğru ilerlediğim zaman ben hep biliyorsunuz bitikleri oynamaya başlıyorum. Ve bitikleri oynarken de kendi kendimi bitiriyorum bir yandan da. Ama şimdi kendimi bitirmeden stratejik ilerleyip aldıklarımı böyle merdiven taktiğiyle aldıkça yükseltiyorum bastığım tutarı. Aldıkça yükseltiyorum bastığım tutarı her el. Ve gerçekten de güzel bir combo ile ilerliyoruz şu an. on x'i kaçırdık. on x'i kaçırdık. Yine birinci seviyedeyiz. Bastığımızı bile alarak başlamadık. Çünkü neden? Çünkü yüksek bir meblağ bastık. Neden? Az önce düşük düşük bastığımız için mesela hep birinci seviyeden altı scatter'la başlatıyordu. Aha, her şey çıkar ilişkisi olmuş.
Kırmızı gelir, şeker gelir. Evet. Evet, işte buraya güzel bir X yapıştırman gerekiyordu ya. Ya oğlum buraya, buraya, buraya ya. Ananı, bacını, yolunu, yordamını var ya bana bak. Ah, delireceğim. Yeşil, kırmızı. Gelmiyor musun? Abi buraya at, buraya at, buraya at, buraya at. elli x atsana şuraya ya. elli x atsana, götüne mi soktun elli x'leri? Beni sen mahvettin bugün ya. Bastığımızın yarısını aldık da. Şeytan diyor ki şunu yükselt, yirmiye çek. Neyse on bin yeter bence. Yükseltmeyelim, düşürelim artık. Bak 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 bak, görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun değil mi? Tutarı düşük satın aldığımda nasıl da altı skater'la bastığımı vererek başlatıyor ama hemen. Lan sen var ya, yemin ediyorum yavşaksın. Hadi başlayalım bakalım. Ama bu elde benim son elim olacak. Artık verdim verdim vermedin. Al götüne sok o çam ağaçlarını. Ver maviyi. Niye vermiyorsun ya? Çok güzel. Pembe de geldi. Geçemiyoruz ki kâra. Sadece sembol var. X yok çünkü. Nasıl kârı geçebiliriz ki? Yapıştır buraya X. Lan yapıştır buraya X ya. Bir X daha, bir X daha. Gönder gelsin bakalım. Son altı. İnanıyorum ya, yapabilirsin. Harikasın. Harikasın. Bir X daha at şuraya. Bak çok güzel tutar geldi. Buraya bir sekiz daha yapıştırsaydım var ya. Var ya, içimden geçerdim ama senin. Olsun, yine de hiç fena değil bu tutarda. on yedi bin, on bine on yedi bin. yirmi bine düzle bizi. yirmi bine düzle bizi. dört spin var hala yapabilirsin. Hatta artı beş uzatma bile gelebilir burada. Gelmedi ama on beş x geldi. üç yüz seksene yapıştır bir de çorba kasesini ya da maviyi de ver. Olsun olsun, bu da çok iyi denk geldi. Helal be sana. Vallahi son dakika golünü atıyor. yirmi dedim, yirmi dört geldi şu anda bana. Körün istediği bir göz. Allah verdi iki göz.
Yeşil. Evet süpersin, yine muhteşem bir sembol geldi ama X gelmedi. Ama ben bittim artık. Bak gerçekten hani yaka siktim illallah ettim yani artık. Daha fazla da devam edersem yemin ediyorum biraz daha belamı arıyormuşum gibi olacak. Bence ben artık e, hazır kâra geçmişken zirvede bırakayım. Kâr cebe yakışır arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.